Günaydın benim güzel YouTube ailem, güzel dostlarım. Ses hala düzelmedi. Sabahın erken saatlerinde ne yapıyoruz? Bütün portakallarımızın hepsini tek tek ilaçlıyoruz. Çünkü yapraklarına değişik bir kurt girmiş. Bundan kurtulmanın tek yolu da bu ilaç. Yapraklarını şöyle hafiften her tarafa nüfuz edecek şekilde yapıyorum. Çünkü arkadaşlar öbür türlü bütün yapraklar ezilip büzüldüler. Gümüş rengine dönüştüler. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Yoksa arkadaşlar bütün emeğimiz boşa gidecek. Hadi bakalım şuraları. Bakın size göstereyim. Yaprakların şeklini, şemalini görüyor musunuz? Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar doğal ve organik tarımı yapmayı çok isterdim ama şimdi etraf sekiz dönüm olunca sıkıntı oluyor. Artı şöyle bir sıkıntımız daha var biliyorsunuz. Yan tarafımız e, organik tarım değil. Sol tarafımız değil. İlerisi değil. Ben ortada organik olarak ne kadar dayanabilirim? Çünkü burayı bütün o böcekler, sinekler, inekler ne varsa doğal yuva olarak görüyor ve portakallarımın hepsini tek tek arkadaşlar bitiriyorlar. Mesela bir iki tane ben size bir iki tane böyle hasta ağaç göstereyim. Acaba bana hak verecek misiniz? Şöyle şunları görüyorsunuz, yaprakları böyle yamuk yumuk da daha böyle değişik bir, şunu da ilaçlayayım da. Bu çapa motorunun söktüğü yere dikmiştik. İnşallah olur. Ama ben şu ağaçtan bir tanesini bulayım. Yamulmuş bir tanesini. Bakın arkadaşlar, size şöyle bir göstereyim. Yaprakların hepsi açılması gerekirken böyle kırış kırış biber gibi duruyor. Yaprağın altını, sağını, solunu, her bir yerini benim böyle ilaçlamam lazım. Sanırım yeterli. O zaman arkadaşlar ilacın sonunda görüşürüz. Dostlar, ilaçlama işi bitti. Ben bugün maskemi takmayı unutmuşum. O yüzden bol bol bugün yoğurt yemem lazım. Yoksa zehirin etkisi ister istemez bir yerlerden çıkacak. Yani hiçbirisi boşa değil. Ben şimdi ilaç motorumu bir çıkarayım. Hala arkadaş bu ilaç motorunu çıkardıktan sonra size bir şey göstereyim.
Dün akşam yapmıştım bunu. Bunun ne olduğunu size söyleyeyim. Bu kapı. Daha önceden benim öyle güzel küçük odam için yapmıştık. Niye böyle bir şey yaptık arkadaşlar? Köpükten yapıp izolasyonu sağlayabilmek için silikon sıktım. Bir gün dışarıda kaldı. Şimdi bunu e, klima yapmış, yani klima takmak istediğim oda için ayarladım ama şu yan taraftaki metal kısım var ya, ısının geçmemesi için buraya da ince köpüklerden atacağız ve bu kapıyı kullanmaya çalışacağız. Bir önceki niye işe yaramadı? Çok aşırı ağırdı. Köpüğün hafifliğinden dolayı ben böyle bir şey yapmaya çalıştım. Ama arkadaşlar klimadan tam verimi alamadık. Yapacak bir şey yok. Ben o yüzden arkadaşlar tam verim aldıktan sonra size göstereceğim. Hadi hep birlikte şöyle bir gidelim. Öncelikle şu kariptoslara bakın arkadaşlar. Bakın ne kadar büyüdü. Hiç beklemiyordum değil mi? Yani ben ve sizler bunların bu kadar büyüyebileceğini hiç düşünmemiştik. Gökyüzüyle birlikte harika bir görüntü oluşuyor. Artı şu keçinin yediği çıkmaz demiştik. Bu da çıktı. Bakın arkadaşlar çatıdan yüksek oldular. Kökleri de zaten ben size ölçü birimi olarak ellerimi göstereyim. Şimdi şöyle bayağı bir kalınlaştılar. Bir sıkıntı yok. Niye? Çünkü sağdan soldan yandan yundan her bir yerden gelen bütün suları bu ağaçlarımız fazlasıyla emiyorlar. Yani ilk başlarda hocam sen bunu buraya niye ektin diye soran arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar bu tarafa sürekli su kaçıyordu. Sürekli su kaçıyordu. Ben de mecburi olarak bunları dikmiştim ama şimdi iyi ki dikmişim diyorum. Bakın şundaki büyüklüğe. Yanındaki normal seyrinde bakın ilerideki kaç yıllık e, dut ağacı ama bu bildiğimiz okaliptüs habire meyve verir gibi uzuyor. Hadi hayırlısı diyelim. Nektarinimiz de bayağı büyüdü arkadaşlar. Gölge oldu. Yani gölge öyle güzel oldu ki. Bakın dostlar, ağaçlarımız, pardon, arabamız ve motorumuz gölgede güzel güzel dinleniyorlar. Biraz sonra güzel bir rüzgarla serinlemeye gideceğiz. Ama dutların yaprakları biraz sararmaya başladı. Niye olduğunu ben de anlamıyorum. Yukarıdan gelen şu çiğ suları var ya, buradan aşağıya damlayan çiçeklerimizi de çok güzel bir şekilde büyütüyor. Şöyle elimizi sürelim bir. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biberiye harika kokuyor. Ne şeylerimiz de, hünnaplarımız da canavar gibi. İsterseniz gidelim şu tavuklarımıza bir bakalım. Dün tavuklarımızdan bir tanesi öldü. O yüzden bayağı bir canım sıkılıyor. Buradan geçmeye korkuyorum. Çünkü arkadaşlar arılar var. Haftada iki defa beni cozlatıyorlar. Vallahi antibiyotik ayağın... Dur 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 dur. Tam açıl. Ben biraz uzak durayım. Oradan arının çıktığını hissettiğim an kaçıyorum. Şöyle geçelim. Biliyorsunuz buradaki zibili tavuklar güzelce dağıttı. Ben de artık karışmıyorum. Belli bir süre sonra burayı süreceğiz. Kekliğin ve Diğer hayvanların kapısını açtım. Çünkü iyi bir havalanıyorlar. Ondan sonra içeriye alıyorum. Anam anam anam. Ay. Terden. Vallahi şu renk belli oluyor mu? Curruğum çıktı. Öyle dışarıda video çekiyormuş gibi olmuyor arkadaşlar. Hani e, birebir güneşi tamamen içime çekiyorum ve rengime bakarsanız teneke karasına dönmeye başladım. Beyaz sakalla da bayağı bir yamuldum. Demek ki arkadaşlar neymiş? Bu işler gerçekten zormuş. Kuzucuklar da bayağı büyüdü. Bizim son astrologlar arkadaşlar. yedi tane, ikisini daha önceden kaybettiğimi söylemiştim. Annesi de artık benden istediği, yani eskisi kadar rahatsız olmuyor. Çünkü biliyor ki ben geldiğim zaman kendisi bol bol yemlenecek. Tek erkek, pardon tek dişi kekliğimizi, erkeğimizi bulamadık. O zaman bugün e, bizim bu keklik ile ilgili bana yardımcı olacak arkadaşımızı arasam hiç de fena olmaz. Şu şımarığa bak, şımarığa annesinin üstüne binmiş. Çok güzel bir görüntü oluşmuş arkadaşlar. Gerçekten ben şuna bakın ya. Sessizce çeksem acaba rahatsız olur mu? Hepsi üstüne çıkar mı? Annesinin üstüne hiç de rahatsız olmuyor. Arkadaşlar çok tatlılar. yedi tanesini de ben tek başına burada bırakayım. Kekliğimizin de kendisini biraz mutsuz. Onu mutlu etmek için elimden geleni yapıyorum ama ergen çocuk misali ne yaparsam yapayım mutlu değil. Acaba diyorum doğaya mı salsak? Ama doğaya da salarsak iki günde tilkiler onu öldürür. Allah Allah. Gidelim şu postaların içerisine bir bakalım. Yine karıştılar ortalık. elli altıya dönüştü. Hadi bakalım. Sussex yalnız arkadaşlar yavrularını terk etti. Haberiniz olsun. Benlik bir şey yok. Şöyle gelelim. Evet. Bakalım bizim boncuklar ne alemde, değil mi? Hani hepimiz soruyoruz. Ne oldu, ne olmadı? Arkadaşlar erkek diyorum. <laughs> Niye? Çünkü ayağında zaten boğazı da şişince böyle garruk gurruk edince erkek olduğunu anlıyoruz ama ayağındakilerden dolayı erkek, erkek, dişi, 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 bakayım çaktırmadan dişi. Niye? Bakın dişi. Diğer erkek, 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 öbürünü bilmiyorum. Onlar daha yavru. Bu arada gök kronfilliler sizce nasıl arkadaşlar? Bana söylenen şey şuydu. Arkasındaki, e, o sırtındaki kahverengilikler olmayacak. Hepsi beyaz olacak dendi. Ben de pek anlamadığım için çok da üstünde değilim. Benim için önemli olan kalbinin atıyor olması, canının yanmaması. Gerisi sıkıntı değil arkadaşlar. Ben şimdi o dişimiz, çakmaklımız, hastayım ya şunlara. Yalnız bu arkadaşlar bu kara postalarıma sürekli laf geliyor yorumlarda.
Ee, ve buraya gelen ziyaretçiler de kendince espri yapıyorlar. Arkadaşlar önlerinde yemi her zaman var. Ama kendileri bayağı bir kirletmiş. Şöyle bakalım. Niye yem var arkadaşlar? Yani tüye girdiler. Bir şey de yapamıyorum. Bu filoları da kaç defa ayırdıysam serbest bıraktığımda kendilerini parçalayıp buraya girmeye çalışıyorlar. Bir şekilde bir boşluğunu bulup giriyorlar. Evet, sarı çizmeli Mehmet Ağa da gördüğünüz gibi erkek. Ağında dişi. Ağında dişi. Ağında bilmiyoruz. Neyse dostlar, güvercinlerimize şöyle kısaca bir göz attık. İçtimasını yaptık. Bir sıkıntı yok. Ben şöyle bir geçeyim. Tavuklar beni mi bekliyor? Şimdi yazlık ve kışlık olmak üzere iki ayırmıştık. Allah, bir dakika. Burayı dağıtmışlar yine her zamanki gibi. Heh. Bu gençler ne haber? Çıtırlar. Arkadaşlar yazlık, pardon burası yazlık tarafı mı? Evet. Yazlık tarafa geçtiler. Burası birazcık serin. Öbür öt, öt, öt. Lan artist. Şey, Hintleri arkadaşlar serbest bırakmak zorunda kaldım. Çünkü kendi aralarında kendilerini yemelerini istemedim. Ondan dolayı maalesef mecburi olarak bu tarafa aldım. Hepsini iç içe koydum. Bir arada olunca sıkıntı olmuyor ama tek başlarına olunca arkadaşlar birbirlerini parçalıyorlar. O bizim ensesindeki sıkıntı olan vardı ya. Şu ortada ejderha, ensesinde tüy kalmayan arkadaşlar çok sıkıntılı. Bu e, tavuk, pardon bu horozumuza arkadaşlardan bir tanesi çok güzel bir e, isim buldu. Dedi ki Boyka olsun. Tarumar dedik, Atılgan dedik ama biz Boyka olarak verelim. Ne diyorsunuz? Vallahi yorumlarda belirtin. Beğenmiyorum falan demeyin. Dün arkadaşlar başıma gelen kötü bir olay oldu. Hani şöyle bir şey. Büyük, en büyük tavuğum burada ölü bulundu. Acaba sıkıştığı için mi? Zannetmiyorum çünkü sıkışsa şuraya da yumurta yapılmaz. Günün en büyük ve en güzel e, tavuğum, yumurtlayan tavuğum maalesef kayboldu. Yani kaybettik. Gerçekten kendimi kötü hissediyorum yani. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz iki tane civcivimizi ben özellikle çok seviyorum ama bunu, bu ikisini vurun abalıya modunda, hani e, mazlum modunda sürekli dövdüler. Ben de artık dedim ki ya kendi bencilliğimden çıkayım, hayvanlara eziyet oluyor, bırakayım. O ikisini de getirdim güzelce buraya da bıraktım. Arkadaşlar artık yani büyüyene kadar onları bir yere çıkartmayacağım. Bakın dostlar, şu görmüş olduğunuz maviciler de burada. Annesi birden terk etti bunları. Neden acaba onu da bilmiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Dur, dur kuzum ya.
Kayıp mı diye korkumdan etrafı dolaşırken geldim. Heh, buradalarmış. Çıtırlar arkadaşlar, bunlar kardeş. Bakın kendileri de zaten belli. iki, dört, beş. beş tane kardeş. O harikasınız. Öbürleri de yukarıda. Harika bir şekilde. Ya dehşet ya. Keyfe bak, keyfe. İte bak, yattığı yere bak diyeceğim ama kuşa bak, konduğu yere bak diyeceğiz. Oo. Arkadaşlar bu bizim hepsinin tavuk olması benim aslında işime geliyor. Şu iki tane kırmızı var ya, Şahin'e çok benzeyen. Özellikle soldaki sırtı resmen yani kanatılmıştı. Neden biliyor musunuz? Dar alana bıraktım ya, ondan dolayı dedim ki kendi bencilliğimi ortaya koydum. Onları dar bir alana kapattım. Güya kendimce video içerik üretecektim, Hintleri ayırdım diye. Ama çok değil, kısa bir süre içerisinde arkadaşlar bunlar bana dünyanın kaç bucak olduğunu gösterdiler. Direkt olarak ben oradan almak zorunda kaldım. Bu arada arkadaşlar, bir de arkadaşlar bu çiftlik işlerinin ne kadar zor olduğunu size gösterebilmek adına bir şeyler göstereyim. Şu bitkilerimizin içi, Ege'nin yeri belli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi ot manyağı oldu. Acil çapa lazım. Ne yapacağım onu da bilmiyorum. Biraz biber topladım ama biberler de resmen bildiğiniz roket yakıtı olabilirmiş. Hani biber gazı yapmaya gerek yok. O biberi çıkarıp havada sallasan yetiyor. Roket yapmak için onun azıcık suyundan kullansan yetiyor. Resmen kulaklarımdan burnumdan duman çıktı. Hemen gidelim şu sebzelere bir bakalım. Evet, geldik sebzelerimizin içerisine. Bakalım patlıcanımız çok tatlı maşallah. Görüntü de on numara. Yalnız biraz buruşmuş bunlar. Büyük ihtimalle suya ihtiyacı var. Onları da bu akşam karanlıkta sulayacağım. Genelde gündüz suluyordum. O da sıkıntı oluyordu. Domates dökmeye de başlamış arkadaşlar. Ana üstünde bu ne ya? Bu nasıl bir böcek? Arkadaşlar ilk defa görüyorum. İlaçlamam lazım mı? Eğer lazımsa da siz zaten fazlasıyla bana bildirirsiniz. Patlıcan konusunda sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar. Bunları toplasam hiç de fena olmaz ama boyutları nasıl onu bilmiyorum. Hani büyük mü küçük mü? Siz karar verin. Bitkilerimiz anam anam anam. Gördüğünüz gibi harika duruyor. Bunlar koparılır mı acaba bu kadarken? Yoksa biraz büyümesi mi lazım? Güzel. Maşallah harika duruyor. Başka geçen gün toplamıştım ama şunlardan birkaç tane toplayayım. Arkadaşlarımız ister belki. Canı çeker. Yemeğin yanında onlara ikram ederiz arkadaşlar. Şöyle bakayım.
Birkaç tanesini koparalım. Öbürünü de daha sonradan toplarız. Harika gözüküyor ya. Maşallah. Neyse dostlar, ben şimdi yavaş yavaş hazırlanıp diğer işlerimi yapayım. O zaman ne diyelim? Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi arkadaşlar, o güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.